Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir yedi Temmuz haftasının göksel etkilerini anlatmaya çalışacağım. Temmuz ayına giriş yaptık. İlk haftasında neler yaşanacak, nasıl etkiler var bunlardan bahsedeceğim. Bu hafta iki bin yirmi dört yılının en güzel belki de etkisine sahip olan yeni ayını yaşayacağız. Sirius etkili olan on dört derece Yengeç Burcu'ndaki mucizelere, şanslara, fırsatlara gebe olan bir yeni ay yaşayacağız. Bunun etkilerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda bu hafta Satürn ve Neptün de retroya başlayacak, duraklamadan çıkacak ve geri hareketine başlayacak. Merkür de Aslan Burcu'na geçecek bu hafta içerisinde. Tüm bunların etkileri neler olacak, burcunuza nasıl yansıyacak bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle genel bir haftayı değerlendirmek istiyorum. Neler yaşayacağız, genel olarak etkiler neler olacak bunlardan bahsedip daha sonrasında da burcunuza ait olacak özel etkilere geçmek istiyorum. Temmuz'un ilk günü bir Temmuz Pazartesi Ay Boğa burcundayken haftaya giriş yapacağız. Finansal konular, gelirler, giderler, ödemeler, bankayla ilgili gündem varsa bunları halletmeye çalışacağız. Biraz daha keyif, iştah, güven, istikrar konuları ve duyguları daha çok hakim olarak haftaya giriş yapacağız. iki Temmuz Merkür Neptün arasında üçgen bir açı olduğunu görüyoruz yirmi dokuz derecede. Ee, yine Merkür hemen akabinde Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Merkür Aslan Burcu'nda etkileri biraz daha düşük olarak gösterecektir. Yani Merkür Aslan Burcu'nda düşük etkilerde çalışır. Etkisini tam gösteremese de Merkür Aslan'a geçtiğinde yaratıcı ve orijinal fikirler daha çok artacaktır. İletişimlerde daha ben merkezli, biraz daha inatçı, belki de daha meraklı ama özgüven tavan yapmış bir şekilde iletişim gücümüzü ortaya koyacağız. Yani fikirlerimizi kabul ettirmeye çalışacağız, düşüncelerimizi anlatmaya çalışacağız karşı tarafa. Geri planda kalmayacağız, daha baskın olacağımız bir döneme geçiş yapıyor olacağız. Yine salı günü Güneş ay düğümleriyle tek kare yapacak. Hayat akışına, tekamülümüze, zor da olsa yaşadıklarımıza, kadersel ilerlediğimiz yoldaki zorluklara rağmen gücümüzü ortaya koyacağımız, farkındalığımızın da yüksek olacağı ve daha hayata sıkı tutunmaya çalışacağımız, çabalayacağımız bir etkiyi görüyoruz. Yine salı günü iki Temmuz'da Satürn de resmen retrosuna, geri hareketine başlayacak. Burcunuza ait etkilerde buna daha derin bir şekilde, daha geniş bir şekilde yer vereceğim. üç Temmuz'a geldiğimizde ise Venüs-Satürn arasında üçgen açı olacak. Merkür de Plüton ile karşıt açıda olacak. Geçmişi kapatmak ya da geçmişi değiştirmek adına olgunlaşmaya çalışacağımız, yeni bir ben olma bilinciyle ilerlemeye çalışacağımız etkileri hissedeceğiz.
dört Temmuz'daki Ay Satürn karesi de bunu destekliyor olacak. Artık olgunlaşıyoruz. Duygularımız dahi olgunlaşıyor. Bazı şeyleri neyi neden yaşadığımızı ya da yaşadıklarımızdan ders çıkardık mı, olgunlaştık mı, artık sorumluluklarımızın bilincinde miyiz? Bunları daha çok fark edeceğimiz etkileri zor da olsa, güç de olsa yaşadıklarımızdan dersler çıkararak öğrenmeye başladığımızı göreceğiz. Aslında sistem bir şekilde konulara karşı bizleri olgunlaştırıyor olacak. Aynı hatalara bir daha düşmemek adına dersler, sınavlardan geçip artık başarıyla ilerlemeye başlayacağımız döneme doğru ilerliyoruz. beş Temmuz'da ise artık Neptün duraklamadan çıkacak ve retroya başlayacak. Yine burcunuza ait dakikalarda özel spesifik etkilerde buna geniş bir yer vereceğim, değineceğim. altı Temmuz'a geldiğimizde ise belki de iki bin yirmi dört yılının en güzel etkilerine sahip olduğunu söylediğimiz yeni ayı yaşayacağız. Saat sıfır bir elli yedide gerçekleşecek olan on dört derece Yengeç burcundaki yeni ay, Kur'an-ı Kerim'de de geçen en parlak yıldız olan Sirius'la kavuşumda olacak. Sirius şansları, fırsatları, bereketleri getirebilir. Umulmadık güzel etkiler yaşatabilir. Bunlarla ilgili neler yapılabilir? Hangi konularda etkiler getirecek? Burcunuz hangi alanda bu yeni ayın etkisini yaşayacak? Bunlardan detaylıca bahsedeceğim videonun ilerleyen dakikalarında. yedi Temmuz'da da yine Yengeç Burcu'nda hilal fazında olacak ay. Yani yeni başlangıçlar, yeni adımlar için en ideal fırsat zamanları olacak. Evet, bu ay güzel etkiler de var. Retroların etkileri de var. Burcunuz nasıl etkiler alacak? Neler yaşayacaksınız? Bu haftadan itibaren neler olabilir yaşamınızda? Bu yeni ayda neler yapmalısınız? Detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Evet, bu hafta Merkür'ün Aslan Burcu'na geçişi, Satürn'ün ve Neptün'ün retroya başlaması ve yeni ayın etkileri neler olacak? Geniş kapsamlı burcunuza ait etkileri dinlemeye hazırsanız evet, başlıyoruz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve doğum haritanızın analizini yaptırmak, detaylarını, yaşamınıza ait tüm detayları öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, danışmanlık alabilirsiniz.
Evet, hiç vakit kaybetmeden burcunuza ait önemli detaylara, bu haftanın olabilecek detaylarına geçmek istiyorum. iki Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Merkür iletişimi, teknolojiyi, kendimizi ifade etmeyi, zihin gücümüzü, dedikoduları, yeni bir şeyler öğrenmeyi, yeteneklerimizi, kursları, seminerleri, eğitimi ifade eder demiştik. Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte Aslan liderlik, öncülük gücü ifade eder. Burada bir güçlenme etkisi bir kere var. Aslan'da oluşu sizin de, siz sevgili oğlakların da sekizinci ev alanları demektir. Demek ki borç, harç, kredi ödemeler, ortak para konuları, krizli durumlarda kendimizi daha iyi ifade edebileceğimiz, gücü elimize alacağımız, toparlayabileceğimiz etkileri yaşayabileceğimizi gösteriyor. Yani bir borç, kredi durumu varsa ya da miras, nafaka, ortak para, giderler, krizli durumlar veya cerrahi hastaneler gibi durumlar varsa, hastanede bir tedaviyle süreçteysek bunları artık ciddi bir şekilde ele almak, lider olmak, öncü olmak, bir şekilde kişileri de e, arkamızdan götürerek, yani öncülük ederek bir şeyleri başaracağımızı gösterir. Görüşmeler yapabiliriz, imzalar atabiliriz, adım atabiliriz, yeni bir şeyler öğrenebiliriz. Bu şekilde etki getirebilir. Yine iki Temmuz'da Satürn artık retroya başlayacak, geri hareketine başlayacak. beş Temmuz'da da Neptün artık retrosuna duraklamadan çıkarak resmen başlayacak. Ve siz sevgili Oğlak burçlarının üçüncü ev alanlarına denk gelmesiyle birlikte her iki gezegen de retro yapacak. İki jenerasyon ağır gezegen üçüncü evinizde retro yapacak. Üçüncü ev kardeşler, kuzenler, akrabalar, eğitim, araç alımları, teknoloji konular, e, tüm bunlarla ilgili konularda Satürn. Sorumluluk alamadığımız noktalar. Belki kardeşler, kuzenler, belki iletişim konusunda alamadık, tam bir iletişim kuramadık veya belki de eğitimlerde, kurslarda, seminerlerde yanlış yaptık veya akademik kariyer veya üniversite ile ilgili konular. Yeni tanıştığımız kişilerle irtibat kurmamız, yabancılarla ya da yabancı ülkeler, yeni bir şehir, yeni bir ülke ya da başka bir eve, başka bir şehre, yeni bir kültüre gitmeyle belki sorumluluk alamadık, belki istediğimiz gibi sonuçlanmadı, hayal ettik, hayal kırıklığına uğradık, bir araç aldık, olmadı. İşte bunu düzeltebilmek için belki o araç ile ilgili bir fırsat çıkaracaklar. Belki kardeşler ile olan küslükler, kırgınlıklar yoluna girecek. Bunu gösterecek. Belki eğitimlerde sorunlar yaşadınız, işte yeni bir kursa girmek ya da burayı düzeltmek adına elinize imkanlar, fırsatlar çıkaracak. Tekrar değerlendirmeyi İsterseniz buraları düzeltebilirsiniz. altı Temmuz'a geldiğimizde ise on dört derece Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşanılacak. Tam on dört derece civarlarında da bir Sirius etkisini görüyoruz. Sirius sabit yıldızı Kur'an-ı Kerim'de geçen ve çok mucizevi etkilere, sürpriz etkilere sebep olabildiğini düşündüğümüz güzel bir yıldızdır. Burada sabit yıldızın da kavuşumda olmasıyla hem de yeni aylar, yeni başlangıçlar, yeni adımlar yaptırabilir. O yüzden zaten Sirius etkilerinde hep dilekler dileyin, ritüeller yapın, e, dualar edin, güzel geçirin, güzel enerjilerle geçirin bugünü diyoruz. altı Temmuz artı eksi üç gün özellikle bu enerji yoğun hissedilecektir. on dört derecedeki Yengeç Burcu'ndaki yeni ayın etkisine bakacak olursak, siz sevgili oğlakların direkt karşı evinizde, yani evlilik, nikah, ortaklık, partnerlik veya rakipler, işbirlikleri, iş arkadaşları, danışmanlar, vekalet verdikleriniz, eşiniz, diplomasi, resmiyet, ticari bağlantılar, tüm denge arayışları, tüm bunlarla ilgili konularda veya hak, hukuk, denge, bir hukuki bir süreçte varsa yaşamınızda tüm bunlarla ilgili mucizevi, süper etkiler, hiç beklemediğiniz güzel e, şifalanma etkilerini yaşayabilirsiniz. Sirius hem devlet dairesinde güçlü pozisyonlar, güçlü etkiler demektir. Yaratıcılık, sanat, mucizeler, şans ve fırsatlar demektir. İşte yedinci ev konuları bir ve yedi aksı olması sebebiyle kendiniz ile ilgili konularda da belki bir iş yerine, devlet dairesi olmasa da e, devlet gibi güçlü bir e, iş yerine, e, ortaklı belki bir şirket, kurumsal bir firma olabilir e, ya da çok güçlü bir aile şirketi olabilir. Kendiniz kurabilirsiniz e, imkan varsa. Yine aynı şekilde e, eşle ilgili sorunlar varsa, anlaşamıyorsanız, partneriniz ile ilgili problemler varsa, iyicil etkilerde şansları, fırsatları önünüze tek tek çıkaracak günlerdeyiz demektir. Bu yeni ayı eğer ilişkiler ve kendinizde tıkanıklıklar hissediyorsanız mutlaka değerlendirin, dilekler dileyin, ritüeller yapabilirsiniz. Mucizevi etkilerinden, enerjilerinden faydalanmaya çalışın derim. altı Temmuz'da yaşayacağımız yeni ayın, yani Sirius etkili Yengeç Burcu'nun on dört derecesindeki yeni ayın etkilerini ülke genelinde, yani Türkiye haritasına göre nasıl etkilerle yaşayacağımıza bakacak olursak, yeni ayın üçüncü evimizde, yani ülke haritasının üçüncü evinde gerçekleştiğini görüyoruz. Evet, yeni ay haritasına bakalım. Yeni ayın yöneticisine gitmek istersek tabii ki Yengeç Burcu'nun yöneticisi Ay olduğu için yine aynı alanlarda. O yüzden yeni ayın etkisi daha güçlü, daha katlanarak kendisini gösterecektir.
A S C'de Boğa burcunun olduğunu görüyoruz. on dokuz derece A S C'de Boğa'dayken yine on dokuz derecede şans noktasının ve Mars'ın olduğunu da görüyoruz. Yeni ayın olduğu üçüncü ev alanlarında Venüs ve Hades'in olduğunu da görüyoruz. Bunlar ne demektir? A S C'de Boğa olması demek biraz daha finansal konulara odaklanacağız. E, parasal konularda belki borçlar, ödemeler, ülkeyle ilgili finansal tüm konulara biraz daha odaklanmış olacağız ülkece. Bankalar, Merkez Bankası, ödemeler, maaşlar biraz daha konuşuluyor olacak. Aynı alanda hem Mars'ın hem de şans noktasının olması finansal konularda tam bir rahatlamanın olmadığını, gergin bir dönemde olduğumuzu, biraz daha güç ve mücadelenin devam etmesi gerektiğini, diğer yandan şanslı etkinin de yani bazı şeylerin düzelmeye başladığının etkilerini de göreceğimizi gösteriyor. Aynı alanda Uranüs de var. Hiç beklenmeyen etkiler, beklenmedik tepkiler veya beklenmeyen, hiç daha önce planlanmamış finansal kararların da olabileceğini söylüyor bize bu harita. Tepe noktasında Plüton var. Ülkece yıkımlardan, zorluklardan büyük bir değişim dönüşüme doğru gittiğimizi gösteriyor. Ülke haritalarında üçüncü ev daha çok iletişimi, araçları, trafiği, ulaşımı, ulaşım araçlarını simgeler. Bu trenler olabilir, vapurlar olabilir, e, araçlar, otobüsler olabilir, otobüs firmaları olabilir. E, yine aynı şekilde hava yollarıyla ilgili konular olabilir, ulaşım ve seyahatle ilgili ülkece bazı konulara odaklanıyor olacağız. Yakın çevremizi, e, komşu ülkeleri ilgilendiren konulara odaklanıyor olabiliriz. Radyo, televizyon, internet, haberleşme ile ilgili konularda yenilikler veya yeni haberler alıyor olabiliriz. Tabii ki üçüncü evle birlikte dokuzuncu evde karşı aks da etkilenecektir. Dış ticaret, uluslararası ticaret, ithalat, ihracat, deniz taşımacılığı, hava yolları yine aynı şekilde, kanunlar, hakimler, savcılar, avukatlar, e, yüksek öğrenim ile ilgili konular, üniversiteler, akademisyenler, e, tüm bunlarla ilgili ya da öğrenciler, okullar, eğitimle ilgili konular, e, bilimsel kuruluşlar, yayıncılar, yayıncılık sektörü, din adamları, camiler, kiliseler ve tüm iletişim, yani ülke içindeki iletişim ve yurt dışı farklı ülkelerle olan iletişimler daha çok masaya yatırılacak. Bu konularla ilgili gelişmeler yaşayacak diyebiliriz. Komşu ülkeler, kültür konuları, Kültürel her türlü etki ya da yeni öğreneceğimiz bilgiler, kültürümüz ve öz değerlerimiz aynı zamanda dokuzuncu evde üçüncü evi karşıladığı için kanunlar demektir. Kanunlarla ilgili belki yeni kanunlar çıkacak. Bunları tartışıyor olacağız. Yani bu yeni ay, Sirius etkili olan Yengeç Burcu'ndaki yeni ay ülke bazında bu konuları daha çok konuşmamıza ve daha çok irdelememize, düşünmemize sebep olacak. Evet, bu haftaki göksel etkilerle birlikte yaşanacak olan Sirius etkili yeni ayın sizlere mutluluk, huzur, bereket, sağlık ve güzellikler getirmesini ve fırsatlar, şanslar yaşatmasını diliyorum. Sevgiyle kalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.